Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Dumanlı saz kanat erkeğimizi, eke tepeli erkeğimizi bugün yine teke kaldıracağım. Dün on iki on üç tane atlamıştı, güzeldi. Çoğunluğu geçerli seferlerdi. Kuş dışarıda kaldıktan sonra bayağı bir yıpranmıştı. Hazır yeni yeni gene toparlanmaya başlıyor. Çünkü beş buçuk saat kalıp geceye kalmıştı dondan da ötürü. Perişan bir hale gelmişti. Şimdi bir kaldıralım bakalım performansı nasıl olacak, hep beraber bir izleyelim. Evet, iki taklalı bir kalkış sergiledik. Şimdi hep beraber bir izleyelim. Ölmemiş de ölü gibidir.
Bilmem sana.
Ben ona ben biliyorum başına oraya gel. Ben yani o akşam aldın ya iki milyar ne kadar aldın?
Aferin.
Ha, iki milyar yüz otuz.
He.
Erkeksiz bir sefer. Üçten bir tanesi, iki tanesi kanadı gibi.
Aferin.
Geçerli bir sefer daha. <laughs> Tamam değil mi?
Oo.
Maşallah bu tereddütlüdür.
Aferin. Aferin.
O gitse geçerlidir abi. Ay. Tamam geçerli.
Yapma, yapma.
Ne şansı yani. Üç.
Aferin.
O iyiydi.
Yürü girdi. Yapma, yapma, yap. Aferin. Si boştur, oradan gelmiyorlar. Girdi.
İşte.
Allah düştü. İki taklayla.
İki takla.
İki taklayla yerine.